Dabbetül arz nedir? Deniliyor ki ağaç kurtları gibi insanların kemiklerini kemirecek. İnsanın cisminden, dişinden tırnağına kadar yerleşecek. Müminler iman bereketiyle bundan kurtulacak deniliyor. Bu nasıldır? İzahını rica ediyoruz. Dabbe malum Arapça bir kelimedir. Mazisi bunun debbe. Araplar aynı zamanda yerde debelendiği için tanka da debbabe derler. O da yerde emekliye emekliye yürüdüğü için aynı kökten gelen bir kelimeyle debbabe derler. Dabbe yerde ayakları üzerine gezen canlı demektir. Yani ayağı olacak, hayatlar olacak, kendine göre bir şeyler olacak. Dabbetül arzı kıyamet alametlerinden Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam ifade ediyor. Kıyamet alametleri sıralanırken bir de Dabbetül arz çıkacak. Sahih hadislerde Dabbetül arzın hurucunun yanı başında, zayıf hadislerde veya hasen derecesi hadislerde Dabbenin evsafına dair bir kısım şeyler de söyleniyor. Kulağının şöyle büyük olduğu, ayağını gözünün kestiği yere koyması gibi şeyler anlatılıyor ki, nekkat bunları reddetmiştir, bu türlü tafsilata girmemiştir. Ama bir dabbenin zuhurunda hepsi ittifak halindedir. Bu dabbe keyfiyeti itibariyle değişebilir, keyfiyeti itibariyle. Bir planda mesela, teknik içinde, teknik vasıtalar içinde, teknoloji içinde dabbe bakarsın tank olur, fren olur. Denizlerde o büyük Arapların bahure dedikleri veya tahtel bahirler olur. İnsanlar arasında, insanlar içinde veya bizim şahsi hayatımızda dabbe, buradaki izahta manasını, tonunu bulduğu gibi tarih hastalıklar olabilir, mikroplar olabilir. Çünkü Arap dabbe derken insanın vücudundaki bir virüsten alır da bunu file kadar, gergedana kadar teşmil eder, tahmin eder. Öyleyse her seviyede dabbe vardır. Belli ki ahir zamanda teknolojik gelişmeler arasında yerde debelenen dabbeler olacak. Ve aynı zamanda Allah'ın müminleri masum kılacağı, kafirlere musallat edeceği ayrı bir dabbe de vardır. Bu mevzuda çeşitli ihtimaller vardır. Çeşitli ihtimalleri söylüyorlar. Ehli tahkik, nekkat. Ben onlardan bir iki tanesini arz edeyim.
Bunlar ehli sefaatın, ehli dalaletin suistimallerine binaen salgın halinde meydana gelen rahatsızlıklar olabilir. Mesela zührevi rahatsızlıklar olabilir ki korkunç derecede beşeri bugün kıvrım kıvrım kıvrandırmaktadır. Suistimallerin neticesinde, af buyurun, halk arasında bel soğukluğu dedikleri şeyler, ondan sonra frengi dedikleri hastalıklar öylesine gelişecek ki bu mikrobik şeyler beşeri kırıp geçirecektir. Allah muhafaza buyursun. Eğer beşer şu cinsiyet mevzuunda Kur'an-ı Kerim'in koyduğu sınırlara riayet etmezse, böyle ulu orta herkes istediğiyle münasebet kurarsa, kadın erkek bu mevzuda şeriatın tahdidatına, hudutlarına riayet edilmezse, yakın bir tarihte Müslümanların dışında kendini çekip çeviren, iradesiyle sefahat ve dalaleti aşan kimseler müstesna, diğerler öyle korkunç hastalığa müptela olacaklar ki, Hz. Mesih'in zuhurundan sonra umumi durumu anlatan hadis-i şeriflerde Allah Celle Celaluhu Ye'cüc Mecüc'ü musallat ettiği bir hastalıkla kırıp geçirecek yerle bir edecektir buyuruyor. O hadis-i şerifler ve dabbe hadisleri bir araya getirildiği zaman, sair tevil ve tefsirlerinin içinde aynı zamanda insanlara musallat olan mikroplar meselesi de düşünülebilir. Allahu alem bis sevap ve ileyhil mercu vel mehab.